Arkadaşlar biz İllüzyon Müzesi'ne geldik. Burada şöyle bir ters böyle ayna var yukarıda. Ters yaptırıyor. Yalnız burada benim yürürken bile başım dönüyor. Aynaya bak. Evet, burada da şöyle bir tünel var. Bu böyle dönüyor. Döndükçe de giderken insanın başını döndürüyor. Ben geçeceğim ama çok kötü arkadaşlar. Başınızı döndürüyor. Böyle gıcırt gıcırt da ses çıkıyor. Hemen karşıda ayna var yine. Bayağı çıkarken sersemletiyor. Burada şöyle bir şey var. Nil, bir burada durur musun? Şurada. Bir gelir misin? Burada böyle küçülmüş gibi. Burada da böyle ışıklandırmalar var. Buraya geçtiğinizde böyle çoğalıyorsunuz. Renkler farklı farklı oluyor.
Çok güzel bir şey buldum ben.
Tamam. Naz biraz heyecan yaptı. Burada da böyle bir şey var. Bu nasıl oluyor? Derya, bu nasıldı? <laughs> Arkadaşım göster. Bir yap bakayım. Ha. Onu evet öyle içinden çıkıyor. Anladım.
Yes.
Ha, okey.
Bu
Tamam. Bu da böyle.
Anne burada kamera var.
Bunu çok anlayamadım ben. Bu düz zemin mi, yamuk bir zemin mi?
Kameradayız.
Tamam.
Hayır, bayağı yamuk zemin.
Yamuk zemin değil mi? Yamuk. Böyle bir alan. Burada da şu meşhur kafa, kesik kafa olan yer. Bu da böyle dönüyor. Ve şunlar çok güzel. Bunlar sizin başınızı döndürebilir. Böyle. Bu daha da kötü bence. Çizgileri büyük olduğu için. Şöyle. Böyle. Burada, burada da tamam, ben burayı görmüştüm. Evet bak seni şey yapayım Naz. Aa Naz, asılı kaldın. Nil git yardım et ona. Ha. Evet, biraz önce gösterdiğim kafa videosu. <laughs> Naz'ın kafası. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> Harika ya. Çok güzel. Ben bu tarafa doğru gidiyordum size göstermek için. Orada bir şeyler var mı diye bakacaktım. Burada bir şey yok. Burada da böyle bir masa var. Çok ne olduğunu anlam veremedim açıkçası. Ne işe yaradığını. Bakıyoruz. Devam ediyoruz. Başka ne var diye. Girmediğimiz bir yer kaldı mı? Bakıyoruz, bakıyoruz. Girmediğimiz bir yer kalmadı herhalde.
Evet.
Bitti. Bilmiyorum. Şunlar, şunlar ne işe yarıyor? Bunlar ne oluyor mesela? Ne yapılıyor bunlarla? Şurada şöyle bir şeyler var ama ne işe yaradığını çok anlayamadım ve burası çok, o çok kalabalık, çok kötü. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Gelmek isterseniz böyle. Dediğim gibi en çok hoşuma giden de şunlar oldu. Şu dönenler. Bayağı sıkıntılı. Oo, çok kötü. Şöyle. Size buranın farklı yerlerini de göstereceğim arkadaşlar. Burası böyle tavana sehpayı koymuşlar. Şöyle fotoğraf çekilen yerden göstereyim ben. Şöyle. Burası zemin. Burası böyle sehpa yukarıda.
Noktaya bakacaksın sürekli.
Şöyle bir şey var.
Bak noktaya bak.
Burada da böyle insanları biraz parçalı gösteren, böyle parçalı gösteriyor bir yer var. Burada da kuyu var.
Bak şuraya baksana. Şuraya baksana. Bir kere, bir kere bak.
Kuyu.
Bir kere.
Bayağı böyle bir kuyu.
Bir kere bak. Değil mi?
Enteresan. Burada şöyle bir kuş. Şöyle bir el. Bu ne? Oo, bu ne? Yüz. Çok değişik. Biraz korkunç. Burada da böyle kahve çekirdekleri falan herhalde. Oo, şuna bakar mısınız? Burası çok fena. Nasıl dönüyor? Kuyuyu gördün mü Derya?
Aslında bu değil. Ayna var.
Evet, biz buraları görmemiştik. O yüzden ben çek, çekmemişim. Ee, burada da böyle karşıdakileri birkaç tane görüyorsunuz. Burada da şöyle bakış açısıymış bu da. Burada kare görünürken burada üçgen görünüyor. Burada da böyle kuyu şekli verilmiş bir illüzyon var. Burada hiçbir şey yok. Normal düz zemin arkadaşlar. Burada da şöyle sandalye şekli verilmiş bir yer var. Burayı görmemişim, o yüzden çekmedim.
Burada da bir tane böyle ayna odası var.
Korktum.
Bu kadar. İyi seyirler.